Basket sahamız burayı.
Burası, evet.
Zeminini yeniledik ve potalarını da değiştirdik. Onu görüyorum.
Bas çalışmamız tamamen burada basket sahasıyla alakalıydı. Aynı zamanda burada oturma birimlerimiz vardı. Ahşap oturma birimlerimiz.
Neredeydi?
Hemen şu karşıda başkanım.
Tamam.
Onların o tahtaları kırıktı, eksikti.
Tamam.
O eksikleri tamamladık. Tamamının onarımını yaptık.
Burayı biz nasıl planladık?
Başkanım, buradaki yeşil alanlarımızın toprağa dönüşmesinin tek sebebi sulama sistemlerimizin arızalı olmasıydı.
Tamam.
Biz şimdi bunların tamirini yapmamız için gerekli malzemelerin alımını yapıyoruz.
Temini. Tamam.
Ve burayı tamamen aktif hale getireceğiz ve burada artık böyle yeşil alan problemimiz kalmayacak.
Şimdi Derya Müdürüm, taşlarla ilgili bozuk olan yerleri, hani israfa gitmiyoruz. Bozuk olan yerleri tamir edip onları bir düzeltelim, dümdüzleyelim. Çünkü burada hem bebek arabasıyla gezenler var, hem de ne diyor? Hani küçük yaş grubu da burada oynuyor. Çoğu parkımızda böyle. Bizimkilerde de bu çıkmış ya, ben tak vurdum düştüm, takıldım düştüm.
Evet.
Burada zaten boşalmış, orayı zaten düzelteceğiz. Buranın bir taş işini yapalım.